Aslında bisikletimizin birisinde, daha doğrusu
Boşluk gösteriyor.
Mahmut hocamızın bisikletinde bir problem çıktı.
Boşluk gösteriyor.
Problem nedir arkadaşlar? Mahmut hocam, problem nedir?
Kim abi? Problem problemdir. Vites atma.
Vites atmıyormuş arkadaşlar.
Abi inmiyor geriye.
Evet.
Şuradan sıkıştım ya.
Teli çekemiyorum.
Ön aktarıcıda problem var.
Yanımızda ufak tefek el aletlerinin olmasının faydalarını da görüyoruz.
Murat, yukarıdan çek teli, aşağıdan sonra çeker.
Pense lazım oldu. Alyan anahtarı
Önce şuradan çek.
Şurayı bir gevşetelim.
lazım oldu.
Gevşet.
Evet.
Abicim burası niye akmıyor? Boşluk göstermiyor hiç.
Ha, şimdi geliyor.
Hakan hocam, konu hakkındaki fikrinizi alabilir miyiz? Nedir problem?
Benim fikrim
Şuradan çekiyoruz abi.
vites çekilecek.
Vites
Bunu ver, onu da ver.
Vites durumu çalışır.
çalışır.
Sana Murat, Uğur Bisiklet Murat'ın yardımlarıyla bu iş hallolacaktır.
Çok açıklayıcı bilgi verdiniz. Teşekkür ediyoruz.
Elimizdeki alet edevatın yeterli olduğunu düşünüyorum.
Abi yok ya, çok aşağı gitmiş. Bak ta buradan buraya kadar çekmek lazım.
Yeni bir tel takmak benim için daha uygun oldu.
Niye gelmiyor bu?
Buradan çeksem gelir mi abi?
Her ne kadar bisikletlerimiz bakımlı olsa da yol şartlarına göre
Yukarıyı gevşettin mi?
Bunu da gevşetsene.
bakım her zaman işe yaramıyor.
Gevşet.
Ama yine de bisikletlerimizi turdan önce göstermemize fayda var tabii ki. El birliğiyle bu arızayı da yapacağız.
Buranın aşağı düşmesi gerekiyor ama düşmüyor.
Onun böyle mekanik şeyim var onun yoksa ya.
Teli olan var mı hiç yanında?
Ön vites aktarıcımızda
Sıfır teli.
Neyi?
Tel.
ön vites aktarıcımızda var.
Vites teli olan var mı hiç yanınızda? Ha, var sende değil mi?
Var.
Tamam. Son çare. Son çare.
Yani vites mi fren mi bilmiyorum da bir tel var.
İnce bir tel.
Evet.
Tamam. Ön taraf kısadır. Kopuk bile olsa arkanın kopuğu oraya iş yapar yani.
Shimano'nun bir teli var. Evet, yanımızda bir takım malzemelerimiz oluyor arkadaşlar.
Genelde hep olur bende tel de bugün yok. Öbür bisiklette kaldı.
Bunu da çok kısa kesilmiş.
Baklamız olması lazım. Zincir baklamız.
Ben dedim ona kısa
Yani bu kadar kısa
Vites telimiz olabilir.
kesilmiş bu diye.
kesme olamaz.
Yeni bakın dedi ama.
Alyan anahtarı. Ufak pense takımı. Bu ve buna benzer küçük el aletlerimizin olması lazım arkadaşlar.
Ama çekemiyorum şeyi. Teli çekemiyorum. Motoru bu.
Traktör değil mi? Traktör.
Grubundan gelen tahtayla uğraşan
Evet, Mutlu'dan devraldım.
ormanda ağaçla uğraşanlara.
Ormandaki işçiler yapar. Genellikle
Arada böyle çok sık olmasa da vites sorunumuz oluyor.
dağlarda.
Ya bunun şeyde ya.
Vites ayarı kayıyor, tel kopabiliyor,
İçer kadro
Karbonun kablo içeriden geçiyor.
tel kayabiliyor. Çok fazla indili çıktılı parkurlarda özellikle olabiliyor. Ağırtaş'ı geçtik. Şimdi Ağırtaş civarlarında.
Arı girdi. Buraya arı girdi. Burada dolandı, hemen çıktı.
Bak bak bak. Yukarıya
Yukarıya.
Düşmüyor. Bir daha bak.
Yukarı alıyor.
Bir daha düşür.
Çıkardım gibi.
Bir daha düşür.
Sonra
Düşür.
çıkardım. Böyle oraya koydum. Sonra geri yerken bastım.
Yani
Arı.
biraz sıkılaştırabiliriz orada.
Ben böyle
Teli
Evet.
Evet.
gerdirmek lazım.
İkideyken cırcır ediyor da. En azından
Tamam işte.
Ama işte benim komple içine girdi.
ikideyken cırcır etmesi.
Cırcır benimki de ediyor canım.
Şuradan girdi.
Etmeyecek ya.
Bir aydır benimki ediyor.
Şurada dolandı şu ön tarafta. Rırrık yaptı.
Ama bayağı cırcır ediyor. Ufak ufak.
Ben yapana kadar şuradan çıktı.
Şeye çarpıyor çok tabii, aktarıcıya çarpıyor.
Ama nasıl dolandı ya.
Arka vites orta çarklardayken.
Yüreğim bana buradan girdi. Buradan bir girdi. Doldu şeyi. Şu doldu. Bir girdi ta şuradan bir yerden soktu.
Su güzel mi arkadaşlar? Ben su doldurayım.
Yani çok soğuk değil.
Kaldır abi. Şimdi vites değil. Bir al. Düşer almıyor. Yok abi. Şimdi bir daha bir düşür.
Oldu mu?
Oldu mu?
Olmadı.
Yok, bir aşağı düşmüyor abi.
Sana alerji var mı ara?
Şimdi vitesi
Yok. Şey yap.
Tel kimdeydi tel tel?
düşük ayarda mı kullanmak zorunda kalacak?
Evet, bir de şey orta çarkta şey yapamıyor.
Mustafa. Tel sende miydi?
Arı soktu.
Tel?
Bu
Tel tel.
Tel mi istiyorsunuz?
bulamadı. Çamur yaptı.
Tel getir bakayım benim bakayım değiştir.
Çamur.
Var mı sende tel?
Var.
Varsa komple
Usta
Abi
değiştirelim.
istiyor mu?
değiştiremem. O içeriden geçiyor. Nasıl geçeceğim kabloyu? Kolay mı zannediyorsun?
Ha evet.
O şey alet lazım onu çekmek.
Çamur yap. Çamur.
Evet evet.
Çekemem ki.
Onu nasıl değiştirirsin biliyor musun? Bunun ucuna onu bağlayıp buradan onu çekebilirsin.
Seni. Tavsiye
Açamıyorum da.
Yer var.
Öyle mi?
Çok soktu ya. 20 tane 30 tane soktu daha
Ufacık delik var abi.
Ha.
çıkarken. Ben biliyorum elinde Ben oraya
Değiştir ama da nasıl değiştiriyor bunu?
Abi aletle değiştiriyorsun.
çıkıyorum. Arıcılar böyle orada
Buradaki şey de
Buradaki delik büyük de aşağıda teli sıcağı kadar delik var.
dalları çıkartıyorlar. Ben de rampa çıkıyorum, toprak yok.
Ha.
Asfalt yok. Kanalda yok. Günaydın dedim. Ay deden günaydın. Sese karşı şeymiş piyano.
Anladığımız kadarıyla biraz düşük viteste yolculuk edecek Mahmut abi.
Şu bandana da aynı bandana kaçırdım.
Değiştirin abi vitesi. Bir aşağı indir.
Şuramda duruyor, kalbim sıkıştı.
Bir daha indir.
Çünkü bütün alet edevatlar olmadığı için bir bisikletçiye kadar idare edecek şekilde yapıldı
Bir saldırıya geldiler. Bozdur bozdur.
İki de
Bana sokuyorlar,
şu anda.
böyle sessiz gider.
böyle bir sokuyorlar.
Murat abimizin eline sağlık diliyoruz.
Ben bakıyorum yok, çıkamadım.
3'e geçmeyecek. Al 1'e de düştü.
Tamam, ses çıkarmıyorsa 1-2 yeter bana ya.
Adamlar bana geldiler.
2'ye çık.
Geldiler. Ondan sonra bana şapka geçirdiler.
Önemli olan ses çıkarması.
Ama içinde de var birkaç.
Bir daha
O da çıkamadı, o da soktu.
Evet.
Bir daha düşür.
Hatta ne diyor?